Merhabalar sevgili arkadaşlar. Birsen'in Lezzetleri YouTube kanalımdan hepinize selamlar. Bugün sizlere harika bir ekşili köfte tarifim var. Evet, ekşili köfte arkadaşlar. Fellah köftesinin sulu versiyonu bu arkadaşlar. Gerçekten yiyenlerden tam not aldı. Şimdi tarife geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Öncelikle gördüğünüz gibi 3 su bardağı köftelik bulgurumu 1 su bardağı suyla ıslattım ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Karıştırdım ve bir kenarda 15-20 dakika kadar kabarmasını bekledim. Soğuk suyla ıslattım arkadaşlar. Sonrasında gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı tepeleme biber salçası ve domates salçası karışık ekledim. Ve salçayı bulgura yedirene kadar yoğuruyorum. Gerçekten yiyenlerden tam not alan bir köfte tarifi. Evet, fellah köftesinin değişik bir versiyonu arkadaşlar. Sulu şeklinde hazırladım. Bunu hem yemek olarak, akşam yemeği olarak hem de günlerinizde yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, ben konuşurken gördüğünüz gibi unu da ilave ettim. Hızlandırmaya aldığım için hızlı hızlı geçiriyorum. Canınız sıkılmasın, uzun video hani canınız sıkılmasın diye. 1,5 bardak da un ekledim. O şekilde de yoğurdum hiç su eklemeden. O unu da bulgura yedirdikten sonra elime yavaş yavaş yoğurdukça su alıp yoğuruyorum arkadaşlar. Burada suyu birden boşaltmayın bulgurun üstüne, çünkü cıvık olur, toparlayamazsınız. Daha çok un koyarsınız, bu sefer un tadı gelir. Onun için dikkatli bir şekilde ununuzu ekleyin arkadaşlar. Evet, önce bir bardak un ekledim. Az gelince yarım bardak daha ekledim. Bir buçuk norm, toplamda 1,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Ve 2 su bardağı da suyum vardı. 1,5 su bardağından biraz fazla da su kullandım yoğurmak için. En az 10 dakika yoğuralım. Burada yoğurmak çok önemli. 10 dakika yoğurmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi yoğurma işlemim bitti. Yoğurduğum kaba gördüğünüz gibi vuruyorum ve yapıştı mı beraber yoğurduğum kapla birlikte eğer harç kalkıyorsa demek ki hamurumuz olmuş demektir. Cevizden biraz büyük pardon, cevizden biraz küçük parçalar koparıp küçük serçe parmağımızla deliyoruz. Ya da işaret parmağıyla da olabilir. Hangisi size kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz.
Evet, elimizi suya batırıp gördüğünüz gibi köfteleri önce bir düzeltiyorum, sonra yuvarlıyorum. Tabii siz 3 tane bir de yapamayabilirsiniz. Birer birer yapın. Yaptıkça zaten sürekli yaptıkça alışırsınız. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Beğenileriniz, destekleriniz benim için çok önemli. Ufacık da olsa bir yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu tarifimi çok sevdiğim bir komşumdan öğrenmiştim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evde de yaptığım zaman ev halkı da çok seviyor. Arkadaşlarıma yaptığım zaman da çok beğeniliyor. Ben de sizlerle paylaştım. İnşallah sizler de beğenir ve yorumlarda da belirtirsiniz. Kanalıma abone olanlar lütfen yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Evet, hiçbir yumurta koymadım, irmik koymadım arkadaşlar. Hiçbir dağılma olmuyor. Bak bu şekilde üst üste de koydum. Hiç unlamayın arkadaşlar. Yapışma, hiçbir şey olmuyor. Dağılma olmuyor. 2 su bardağı sudan bu kadar suyumuz arttı arkadaşlar. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum tencereme. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve kokusu çıkana kadar salçamı kavuruyorum. Bir diş ezilmiş, tuzla ezilmiş sarımsak ekliyorum. Tuzla eklediğinizde sarımsağın lezzeti daha çok böyle çıkıyor. Daha yemeklere daha güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Ben tuzla ezmeyi daha çok seviyorum sarımsağı. Bir buçuk tatlı kaşığı nane ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar da isot ekledim arkadaşlar.
Ben bol acılı yaptım arkadaşlar. Sonradan pul biber de ekliyorum üstüne. Acı çili biberi ekledim. Gördüğünüz gibi hemen köftelerimi boşalttım tencereme ve ondan sonra üstüne kaynar su ekliyorum. Burada bardak ölçüsü verdim arkadaşlar, size daha kolay olsun. Üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Kaynadıkça suyu azalacaktır. Su ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Çünkü salça da tuzlu. Benim ev salçası tuzlu olduğu için tuzunu kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir dağılma, hiçbir yapışma olmadı. 3-4 adet de limon tuzu ekliyorum. Ekşi seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ekşili çok lezzetli oluyor. Adı çünkü üstünde ekşili köfte. Gördüğünüz gibi suyu böyle çorba kıvamına geldiği zaman şöyle 5 dakika kadar, 10 dakika kadar, 5-10 dakika kadar orta ateşte kaynatıyoruz. Evet, suyu azaldıkça gördüğünüz gibi su ekledim. Tencerenin kapağını mutlaka yarım kapatın. Çünkü kaynadıktan sonra taşma yapabilir. Evet, kapattım tencerenin altını. 5-10 dakika kadar da dinlendirelim ve sonra servis yapalım. Beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsunuz? Merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok harika oldu. Gerçekten çok lezzetli. Bütün ölçülerini açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da ölçülere bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü değil mi? Gerçekten lezzeti de öyle oldu arkadaşlar. Ve üzerine maydanoz ekleyerek servis ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Beni buraya kadar izleyen, destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir tarifte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.